<laughs> Aman be kızım, rahmetlinin bana at yarışında oynadığı atın adıyla seslendiği olurdu. <laughs> Ben bunları kafaya taksaydım oho.
Hayır yani başka bir şey dese ben zaten bir şey söylemeyeceğim ama kalkıp bir de Pelin diyor yani.
Aman canım, Pelin dediğin kız ayak işlerini görüyordu. Ağız alışkanlığıdır o. Sen ağzından çıkanı duyuyorsun. Ben oğlumun bir kaşının kalkmasından anlarım ne düşündüğünü.
Nasıl yani?
Benim oğlum sana bir başka türlü bakıyor. Yani böyle tartar gibi bakıyor seni. Hani bu kızdan benim evime hanım olur der gibi.
Ama yok canım, sen öyle istiyorsun diye öyle geliyordur sana.
He. O daha küçücük konuşamazken karnının aç olduğunu anlardım. Ben mi anlamayacağım oğlumun ne düşündüğünü?
Ya.
Ya. Hem ayrıca Pelin denilen o kıza da yol vermiş. Daha ne istiyorsun?
Ay, ah Meliha abla.
Ay buna yakalanmayaydık iyiydi de. İyiyim Meral kızım. Sen nasılsın yavrum?
İyiyim abla.
Meliha mı o?
Evet o Meliha abla.
Sordun mu gerçekten dövmüş mü Necip'i?
Allah'ım. Ağzıyla sormadı da gözleriyle soruyor. Hani lafı nasıl olur da oralara getiriveririm acaba diye gözleri felfecir okuyor. Ha?
Yok abla ya, vallahi günahımı alıyorsun. Sen annemi bilmiyor musun?
Dövdüm. Evet. Dövdüm yavrum. Sokağın orta yerinde patlatıverdim şamarı.
Aa, doğruymuş ha. E abla, evden de kovmuşsun güya.
Canım. Yavrum, siz ne duyduysanız doğrudur çocuğum. Yani Necip hakkında ne diyorlarsa o öyledir annem. Rahatladın mı yavrum? Gazın gitti mi anneciğim?
Ay e, peki ne oldu Meliha abla ha? Necip yine ne yaptı?
Meral, istersen şansını daha fazla zorlama kızım. Ha? Ya zaten benim hey heylerim üstünde son zamanlarda. Hırsımı senden almayayım yavrum.
Niye dövmüş Necip'i, ne diyor?
Onu demiyor. Necip hakkında duyduklarımız doğruymuş.
Şerefsiz! Dost tutmuş bir de.
E canım git demişsem demişim. Neticede ben anneyim. İnsan hiç olmazsa gelip de bir el öper canım.
Anne sen de abartma gözünü seveyim ya. E zaten onun için de zor bir durum. Ya biraz zamana bırak. Toparlansın, o da gelecek zaten. Sen de biliyorsun.
Tabii. Bırakayım yavrum ben zamana. Bırakayım. Zaman geçer, baban gibi ben de göçer giderim.
O nasıl laf anne?
Aman iyi tamam. Ben kazık çakarım burada böyle dururum. Yüz yıl artık hiçbir yere kıpırdamam ben. Sen niye geldin bakayım?
Ya şu babamın yaptığı tatlı yok muydu altın kalp? Hatırladın mı?
Evet, ha, tabii.
Hah. Ee, bizim restorana önemli bir grup gelecek. Onlara yemek vereceğiz. E ben de öyle özel bir şeyler yapayım dedim.
Ee, iyi yaparsın. Peki biliyor musun nasıl yapacağını?
Sen de mi bilmiyorsun anne?
Bilmiyorum ki yavrum. E babanı bilmiyor musun? Bir bilen gizli defter, ona da kimseye el koydurtmazdı.
Doğru. Ya şu siyah kaplı defter değil mi? Hatırladım.
Evet.
Hah. E nerede şimdi o?
Bilmiyorum ki yavrum. Bana bak. Ramiz Usta'yı hatırlıyor musun sen?
Evet.
İşte baban ona çok güvenirdi. Belki de ona emanet etti defteri.
Ya bu Ramiz Usta'nın dükkanı hala aynı yerde değil mi?
Tabii tabii aynı yerde. Kızlarla damatlar satalım falan demişler. Katiyen demiş. Ayak diremiş sattırmamış.
Hayatta satmaz.
<laughs> Tabii.
Ama neyse. Ee, hadi ben kaçıyorum anneciğim. Yemekler yine mi muhteşem?
Aa bak gene alacağını aldı bıraktı anneye gidiyor ayol.
Ya hiç olur mu öyle şey benim fıstığım? Söz yarın geleceğim, tamam?
Ya sen beni hep böyle kandırıyorsun. Sen beni hep böyle kandırıyorsun. Ay canımın içi.
Günaydın.
Günaydın.
Canım sohbetinizi mi böldüm? Ay şey yapmayın ya, çekinmeyin. Yani ben yabancı sayılmam. Sonuçta ortağınızım artık değil mi?
Yok ya bir şeyim öldüğün yok. Ya Ramiz Usta'ya gidecektim de bugün. Bu babamın tatlısı için. Annem tarifi varsa onda vardı demişti. Onu konuşuyorduk biz de.
Tabii tabii. Hatta ben tam hadi inşallah iyi haberlerle gelirsin diyordum. Laf ağzımda sen geldin.
E tamam ben götüreyim seni. Ya burada böyle ayak altında dolanmaktansa bir işin ucundan tutmuş olurum.
Olur. Yani senin için bir sorun olmazsa.
Yok canım hadi. Ya önce güzel bir kahvaltı mı yapsak ne dersin?
Olur.
Söyleyeceğim mi?
Bilmiyorum abi.
Ya ben yine mi yakalayamadım seni?
Pelin'cim işimiz var. Yani özel meselelerin beklemesi gerekiyor.
Bizim de işimiz var herhalde. E hani çalışacaktık? Dün gece çıktın gittin bugün için çalışırız dedin.
Bugün demedim Pelin. Sonra dedim.
E tamam sonra oldu.
Ya acıktım.
Ya Bülent, ya şu menü işine Pelin'le bakabilir misin?
Efendim Alper Bey? Evet, ben sizi aramıştım hisse devri için ama iki gün önce. Nasıl yani, hemen şimdi mi? Ama ya herkesin kendine göre bir planı programı var değil mi? İyi, peki. Tamam, geliyorum ben. Oldu.
Avukatın mı?
Hmm. Ya iki gün önce aradım hisse devri için. Ya şimdi hemen gitmem gerekiyor.
Git git, sorun değil. Ben bir yolunu bulurum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
E ben bırakayım seni işte. Zaten trafiğimiz de maşallah çok uzun sürecek belli ki. Şey yaparız, arabada çalışırız, konuşuruz, hallederiz yani. Allah aşkına söyle, çok mantıklı bir şey söylemedim mi?
Vallahi bence gayet mantıklı. Abi zaten ben de anlarım kalori hesabından. Siz gidin halledin işte. Hadi. Kolay gelsin. Sağ ol.
Ben sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Yok, çok tokum, teşekkür ederim.
Kibarlık olsun diye demiyorsun değil mi?
Yok yok, gerçekten tokum.
O zaman bir tatlımı yersin.
Alo.
Ee, Sinan'ı aramıştım ben.
Evet, Sinan'ın telefonu.
Pelin sen misin?
Evet benim, bir şey mi vardı?
Sen bana Sinan'ı verir misin?
Ee, canım Sinan şu an çok meşgul. İşini halletsin, ben söylerim. Döner sana.
Bana bakar mısın sen? Aa, aa kapattı.
Sinan mı? Sinan yapmaz öyle şey.
Yok canım, Sinan değil. Pelin denilen.
Ay bu kız gitmedi miydi Allah aşkına?
Ne bileyim, anlamadım ben yani. Gitmişti ne güzel, nereden çıktı ben bilmiyorum.
Allah Allah. Bu da bir acayip. Yani bunu da kapıdan atsak paçadan giriyor. Bu zamane kızları da iyice bir tuhaf oldular yani. Ayrıca görüyor canım. Yani belli ki sizin aranızda bir şeyler olacak.
Canım çekemediği için yapıyor zaten.
Heh. Ama yok öyle yağma. Benim ağzım yeterince yandı damattan. Gelin de öyle olmayacak.
İnşallah.
İnşallah. E bir tanecik oğlum var benim. Elbette ki ince eleyeceğim, sık dokuyacağım.
Ceyda, kapattık.
E, Sinan? Bülent duyuyor musun?
Ee, duyuyorum diyorum, kafam dağıldı da. Ee, Sinan çıktı. Ya bu yarın çok iş var ya, yemek falan. O yüzden erken çıktı o.
Tüh, yani keşke ben de biraz erken gelseydim. Neyse gideyim ben o zaman.
E, sen arabayla mı geldin bu arada?
Evet.
Ee, beni de bırakır mısın ya? Yani senin için problem olmazsa tabii.
Yok, olmaz.
Tamam.
Günaydın. Neye bakıyorsunuz öyle ya, ip gibi dizilmiş?
Şey, e, Ceyda Hanım o kadar güzel uyuyorlardı ki biz uyandırmaya kıyamadık.
Sinan. Sinan. Si- Pelin. Ya.
Ee, ne uyumuşuz ya?
Ya da pek uygun olmamış burada uyumanız. İş yeri burası. Ya hoş olmuyor böyle.
Siz nereye bakıyorsunuz? Hadi herkes işine. Hadi! Lütfen bir daha çalışanlarımın yanında benimle bu şekilde konuşma, olur mu?
Uygunsuz bir şey görmesem zaten konuşmam. Değil mi Sinan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.